Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle kum boncuklu bir model hazırladım. Yeşil boncukla çok güzel bir model oldu bence. Kolay bir model arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Tek seferde bitiyor modelimiz arkadaşlar. Yapılışına geçelim inşallah. Şöyle ipimizi sündürelim. Altının tığ battısını yapıyoruz. Tek seferde bitiyor modelimiz. Buraya sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. Buraya 3 veya 4 tane zincir çekiyorum. Elinizin sıklığına kadar nasılsa arkadaşlar. Sıksa 4 tane yapın. Gevşekse 3 tane yapın. Burada bir tane tığ battısını atlıyorum. Bakın bu şekil. Bak. Şurayı 3 zincir çekerek tığ battısını kapatıyorum. 2 3 zincir çekerek bu arasını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar, istediğiniz şekilde. 6 tane yapıp 5 tane yapıp 6. da modelimizi koydum ben. 3 zincir çekerek 5 ve 6. Bakın arkadaşlar. Burada 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum.
Buraya 6 tane boncuk alıyorum. 6 boncuğumu aldım ve kapattım. Bir zincir çekerek bir tane boncuk alıyorum. Bir boncuğumu aldım ve şu şekil içinden geçirip bir zincir çekip şu şekil kapatıyorum. Bakın bu şekil. Şurayı yaptık şimdi arkadaşlar. Bir zincir çekerek yine 6 tane boncuk alıyorum. 6 boncuğumu aldım ve kapattım. Yine bir zincir çekerek bir boncuğumu alıyorum. Kapatıp bir zincir çekip bakın şu şekil ortasından geçirip bu şekil kapatıyorum. Yine arkadaşlar bir zincir çekip 6 boncuk alıyorum. Kapattım 6 boncuğumu. Bir zincir çekerek bir boncuk alıyorum. Kapattım ve bir zincir çekerek bakın şu şekil çok kolay bir model. Kapatıyorum bakın arkadaşlar. Bu şekil. Burada bir iki tane zincir çekip şöyle şu zincirime sık iğneye kapatıyorum. Zincirime sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 6-7 tane kadar. 4 5 elinizin sıklığına göre arkadaşlar. 6 ve 7. 3 zincir çekip bakın bir tığ battısını atlıyorum arkadaşlar. İkinci tığ battıma kapatıyorum. Ve modelim bu şekil. Bakın. Çok kolay bir model. Bu şekil modelimiz devam ediyor arkadaşlar.
3 zincir çekerek devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Buradan kopartayım arkadaşlar. Sade yazmalarımıza boncuklu güzel bir model olur arkadaşlar. Bakın. Çıtı pıtı oya severler için güzel bir model bence. Şöyle düzenleyeyim. Modelim bu şekil bakın arkadaşlar. Şöyle düzenleyemedim bir. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.